Herkese merhabalar. Bugün sizlere bir ürün incelemesi yapacağım. Herkesin çıktığı günden beri çok merak ettiği, çekilişlerin vazgeçilmezi DYSON AIRWRAP. Şu arkamda görmüş olduğunuz güzel kutunun içindeki mucizevi mi acaba saç ürününü inceleyeceğiz hep beraber. Mucizevi mi diyorum çünkü fiyatı o kadar yüksek ki diğer saç ürünlerine göre gerçekten mucize mi yaratıyor acaba, neden bu kadar pahalı diye düşünebilirsiniz. Fiyat kısmına gelmeden önce ürünü hep beraber inceleyelim istiyorum. Ve gerçekten o fiyatı değer mi hep birlikte artık tartışırız. Yorumlarda da tartışabiliriz. Ben ürünü alalı biraz zaman oldu açıkçası. Aslında aldığım zaman hemen tanıtımını yapmak isterdim ama önce şöyle bir deneyeyim dedim. Saçımda etkilerini göreyim. Gerçekten bu kadar methedildiğine değiyor mu? Hani ne yapıyor bu? Diğerlerinden farkı ne? Onları görmek için açıkçası bekledim. Alalı ürünü 6 ay kadar falan oldu herhalde. 6 ayda <laughs> anca karar verdim diyelim. Bu ürünün şimdi dezavantajları ve avantajlarıyla hep birlikte inceleyeceğiz. Ürün şöyle bir kutuda geliyor. Bu arada saçlarım ıslak. Ürünü çok daha rahat kullanabilmek için saçlarımı yıkadım. Ürünü almadan önce bazı videolar izlemiştim. İşte kuru veya yaş saçlarda kullanılır diyordu. Ama bence yaş saçlarda daha etkili olduğunu düşünüyorum ben. Yani deneyimlerimden yola çıkarak. Aslında benim saçım çok çabuk şekil alan bir saç değildir. Şekil aldığında hemen bozulan bir saçtır. O yüzden kuru saçta bilmiyorum, ben pek memnun kalmadım açıkçası. Yaş saçta daha iyi olduğunu düşünüyorum. Kurumasını bekleyip tekrar şekillendirmektense yaş haldeyken şekillendirmek daha kısa bir sürede olduğu için bana zaman kazandırmış oluyor. Ve bir anne olarak da zaman ne kadar önemli bilirsiniz. O yüzden ben böyle tercih ediyorum. Islak saça kullanıyorum. İsterseniz içini hemen görelim. Kapağını açtığınız zaman hemen üstünde bir parça görüyorsunuz. Bu ürün kullandığınız süre içerisinde çok sıcak olacağı için bu ürününüzü koruyacak şu görmüş olduğunuz parça. Bu böyle deri gibi yapmışlar. Tabii deri değil bu. Kokluyoruz. Hayır, <laughs> deri değil. Deri gibi yapmışlar ve koyacağınız yüzeyi korumak için kullanılan bir mat diyelim buna. 8 tane saç aparatı var toplamda. Şöyle gördüğünüz gibi şu saçı kurutmak için normal kurutma makinesi olarak kullanabileceğiniz aparat. Şurada şöyle gördüğünüz gibi maşa yapabileceğiniz uçlarınız var. Bunlar neden aynı derseniz birazdan ona da geleceğim. Yaparken göstermek istiyorum. İki tane şöyle İkişer tane farklı uçları var. Şöyle iki tane tarağı var. Bir tanesi yumuşak olarak geçiyor. Gerçekten de yani bunun ucu buna göre daha yumuşak içi var. Bu daha inatçı saçlara diyelim. Daha böyle kalın telli ve çok daha kıvırcık saçlar için kullanılan bir uç. Ve son olarak da şöyle bir fırçası var. Fön fırçası. Ve ekstradan şöyle bir kutuyla beraber filtre temizleme aleti geliyor. Bunu da hep beraber göreceğiz birazdan. Ne işe yarıyor, ne filtre temizlemesi, ne diyorsun sen derseniz birazdan hepsini tek tek göstereceğim. Benim bu ürünü diğer tercih etme sebeplerimden bir tanesi çok fazla sesli çalışmaması. Deniz'i erken yatırıyorum ben, 7 gibi falan yatıyor ve bazen 7'den sonra da duş aldığım oluyor. O zaman hani çocuğu uyandırmamak için haliyle çok daha az ses yapan bir ürüne ihtiyacım var. O yüzden bunun sesi diğerlerine göre çok daha az. Şu yüksek seslisi ki ben bunu da çok fazla kullanmıyorum. Şu an elimde olan diğer kurutma makinemden çok daha az sesi var. Şöyle bir şey diyebilirsiniz. Gamze, sesinden eğer rahatsız oluyorsan neden bir düzleştirici maşa falan kullanmıyorsun diyebilirsiniz. Benim saçlarım çok aşırı ince telli, çok az saçım var. Ve maşa kullandığınız zaman şöyle ki saç telini yani göremezsiniz ama tek tek tellerin içerisi boş. Zaten saç oradan hava alıyor. Benim de çok az saçım olduğu için düzleştiriciyi mesela kullandığınızda ısıyı açıyorsunuz ve düzleştiriciyle şu şekilde bastırdığınız zaman iki taraftan saç bildiğiniz hani düzleşiyor. Saç zaten o yüzden bu kadar düzleştiriciyle daha dümdüz, muntazam görünüyor. Düzleştiği zaman da o gördüğünüz delikler, yani göremediğiniz delikler kapanıyor ve saç hava almıyor ve ayrıyetten saç normalden daha da az görünüyor. Zaten az saçım olduğundan dolayı az da görününce hiç güzel durmuyor. Bayağı böyle çok kötü bir görüntü oluyor. Ben o yüzden daha böyle hacimli hacimli saçlar seviyorum. O yüzden düzleştirici veya maşa kullanmıyorum. Maşa da aynı şekilde mandalı olduğu için o da bir yerde saçı sıkıyor, kapatıyor ve saçın daha çabuk ölmesini sağlıyor. Ben böyle düşünüyorum. Düzleştirici falan kullananlarınız varsa şimdi bana kızıyorsunuzdur ama ben öyle düşünüyorum. Direkt metali temas ettirdiğiniz zaman direkt ısıyı, çünkü düzleştiricilerde 220 dereceye kadar çıktığını biliyorum. Ve o da biraz benim açımdan sıkıntılı yani. Zaten saç yok. Bir de onu kullanırsam hiç olmaz. O zaman neden fön çekiyorsun diyeceksiniz. Neden böyle apartman kullanıyorsun diyeceksiniz. Çünkü saçlarımı Oriel'le açtırdığım için sarı saç kullanımı zor biliyorsunuz. Makyaj gerektirir. Saçlarınızı sürekli yapılı olması gerektirir. Yoksa böyle kocaman Bakın mesela kurumaya başladı. Şimdiden böyle kabarmaya başladı. Saç güzel görünmüyor açıkçası. O yüzden banyodan çıktıktan sonra mecbur devamlı bir fön çekme, bir saçımla başımla uğraşma durumum oluyor maalesef ki. Dyson Airwrap için şöyle bir şey söylüyorlar. Az evvel dediğim gibi düzleştiriciler 220'ye kadar çıkabiliyor. Dyson'ın şöyle bir güzel özelliği var. Isı açısından çok iyi. Isının sürekli işte 150 derecede en fazla kalmasını sağlıyor ki saçınıza daha az zarar versin. Bu güzel bir şey. Şunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim ki aldığım günden beri neredeyse her yıkamada bunu kullandım. Karantina dolayısıyla da kuaföre sık sık gidemiyorum. Ve saçlarımı bunu aldığımdan beri belki 2 kere falan kırıklarını aldırmışımdır. Ama şöyle bakıyorum, hiçbir kırık yok yani. Şimdi normalde genel olarak şu fırçasını kullanıyorum. Bununla normal böyle fön çekiyorum. Ama size elimden geldiğince göstermeye çalışacağım. O yüzden şununla başlamıyorum şu anda. Saçlarıma daha yağ falan sürmedim. O yüzden şimdi süreyim. Ben şunu kullanacağım. Siz herhangi bir ısı koruyucu yağ kullanabilirsiniz. Tabii saçlarınız böyle tam ıslakken sürdüğünüz zaman çok daha güzel oluyor. Saçımıza yağ sürdükten sonra şöyle bir ayıracağım ben. Saçlarımı komple bütün ürünleri kullanmayacağım. Şöyle tek tek görün istiyorum sadece. Öncelikle şu aparatla başlayacağım. Bununla çok acele bir yere gideceksiniz ve saçlarınız çok kötü bir durumda, böyle çok çabuk elektriklenen bir saç değilse sadece bunu kullanıp saçlarınızı şöyle şöyle tarayabilirsiniz. Hem kurutmuş hem de biraz düzleştirmiş, biraz sakinleştirmiş olursunuz saçlarınızı. Şöyle göstereyim. Şu anda soğuk yaptım ben. Şuradaki ayarlarını da göstereyim size. Şurada ısı ayarı var. En yüksek ayarı bu. Şurada da hava ayarı var. Burada istediğiniz gibi değiştirebiliyorsunuz. Şuraya bastığınız zaman, yukarı kaldırdığınız zaman çalışıyor. Şöyle uçlardan tutup şu şekilde taradığınız zaman bana yeterli oluyor. Aynı zamanda Dyson'ların şöyle bir güzelliği var. Yaptığınız işi sabitleme diyeyim ben buna. Şu şekilde açıyorsunuz ya. Şunu yaparken Son kısmına şurada bir mavi işaret var, görüyor musunuz? Bu şey demek, bu kısmı sabitleyici. Şunu yukarı kaldırıp yukarı basılı tuttuğunuz zaman olan havayı sıcaktan soğuğa geçiriyor ve bir nevi şokluyor diyelim. Sabitlenmiş oluyor. Şöyle basılı tutup şu anda soğuk hava esiyor. Sıcakken düzleştirip sonunda böyle uzun bir şekilde yukarıya bastığınız zaman yaptığınız işi sabitlemiş olacaksınız yani. Saçım bu şekilde oldu. Bu benim için yeterli oluyor. Tabii siz daha düzleştirmek istiyorsanız şöyle de bir tüyo vereyim. Saçınızı ne kadar az tutamla yaparsanız o kadar iyi. Ne kadar çok tutamla yaparsanız altta kalan saçlarınız, arada kalan saçlarınız düzleşmeyecektir. O yüzden ne kadar az tutamla alırsanız o kadar daha güzel, daha düz olacak. Şöyle bir şey daha söyleyeyim. Bir düzleştirici gibi çok fazla bir dümdüz, böyle pürüzsüz bir şey beklemeyin. Bu biraz daha böyle fönümsü gibi bir şey oluyor. Ama aslında benim istediğim de bu. Dediğim gibi çok düzleştirdiğim zaman benim kafama yapışıyor saçlarım <laughs> az olduğu için. Bu benim işimi görüyor. Bu yumuşak ucuydu. Şunu görmüş olduğunuzda sert ucu. Bunu da aslında bazen kullanıyorum. Bunu şöyle zamanlarda kullanıyorum ben. Ve sık sık saçlarımı yapmayacaksam, yani azar azar tutam almayacaksam, daha böyle çok fazla fazla saç yapacaksam bunu böyle ucundan tutuyorum. Şöyle göstereyim hemen. Mesela şundan biraz daha fazla saç alacağım. Çünkü normalde daha kalın saçları düzleştirdiği için ben de böyle daha fazla saçı yaparak düzleştiriyorum. Kalın uçluydu da bu şekilde oldu. Bayağı bir yumuşak oldu şimdi <laughs> saçlarım. Şöyle. Maşalara gelecek olursak ikisi de gördüğünüz gibi aynı kalınlığı. Ama bir tanesi dışa doğru, bir tanesi içe doğru yapıyor. Şöyle basitinden göstereyim. Bir tanesine taktım. Bu şekilde içeri doğru gidiyor bu. Diğer tarafı deniyoruz. Bakalım.
Aynı aparatla, aynı elimizle ikisini de içe doğru yapabiliriz. Diğerini değiştirdiğimiz zaman, yani bunda bence olay elinizin tersine gelmesin yani. Şöyle göstereyim. Diğerini taktım şimdi. Bu da dışarı doğru sarıyor. Diğer tarafa da bakalım. Bu da dışarı doğru sarıyor. Yani şöyle ki bunların ikisinin de aynı eşit kalınlıkta olup ikisini de kutunun içine koymalarının sebebi bir tanesinin içe bir tanesinin dışa yapması. Ha, benim elim yorulmaz derseniz şu tarafla da böyle yapabilirsiniz aslında. Şimdi bunu hemen gösteriyorum hızlıca. Biraz saçlarımı ıslatmam gerekecek yalnız. Çünkü bayağı bir kurudu. Böyle şuradan dediğim gibi basıp açıyorsunuz. Hiçbir şey yapmadan da şu şekilde takabiliyorsunuz. Ben saçı şöyle tutuyorum. Böyle uçtan yakalamasını sağlayacağım. Çünkü uçları böyle düz olsun istemiyorum. Böyle düz düz çubuk çubuk olsun istemiyorum. Tabii farklı dalgalı modellerde onu da kullanabilirsiniz. Ama ben bu şekilde kullanacağım. Çalıştırdığım zaman hiçbir şey yapmıyorum. Sadece tutuyorum saçımı. Gördüğünüz gibi saçı hemen kendi kaptı. Ve bir süre böyle bekleteceğim kurumasını. Kuruması için bekleyeceğim. Yeterli sıcaklığa geldikten sonra şu az evvel gösterdiğim yukarıya devamlı basılı tutacağım ve soğutacağım, onu şoklayacağım. Şimdi kapatabilirim. Şöyle gördüğünüz gibi bayağı kısa buklelerim oldu benim. Tabii bunu isterseniz çoğu maşa yapan artık biliyor yani. Bunları istediğiniz gibi açabiliyorsunuz. Elinizle açabilirsiniz, kalın bir tarakla açabilirsiniz. Bu ince olan uçtu. Tabii normalde ben iç, yani ön taraflarına şöyle dışa doğru yaparım. Dışa doğru da diğer aparatı kullanırım. Şöyle ucundan tutuyorum. Bu da dışa doğru yaptı. Ve gördüğünüz gibi böyle bir saç elde etmiş oluyorsunuz. <laughs> Şu anda 70'lerden çıkma gibiyim. Sırada şöyle bir fön aparatı var. Şöyle bu aparatı da taktım. Ön tarafta yine deneyeceğim. İlk başta çok ıslaklığını almak için şöyle yapıyorum.
Sonra şöyle uçlara doğru daha böyle sararak yaparsanız uçlarınız çok daha düzgün oluyor. Yine son olarak da şöyle soğutucuyu da kullanırsanız son bittiği işlemde sabitlenecektir saçınız. Ben şöyle şimdi içe doğru yaptım ama mesela kuaförlerde falan fön çekerken de görmüşsünüzdür. Şurayı da yapıyorlar, alttan da yapıyorlar. Neden? Çünkü üst kısmından da yaptığınız zaman şuradaki şeyler de düzleşmiş oluyor. O yüzden bir oradan bir oradan yapıyorlar, belki fark ettiyseniz. Şöyle göstereyim. Şöyle çeke çeke iniyorum. Sonra tekrar tutup aynı şekilde. Yani bir fön makinesiyle, fırçayla yapacağınızdan daha çabuk da yapabiliyorsunuz aslında. Gerçekten çok çabuk kurutuyor saçı. Çok çabuk şekil verebiliyorsunuz. Şöyle şu şekilde yaklaşayım hemen. Ben çok güzel yapmadım zaten. Sadece size göstermelik yaptım. Bu şekilde de kullanabilirsiniz. Dediğim gibi tek elle yaptığınız zaman daha rahat oluyor. Gerçekten bunu kullandıktan sonra fark ettim. Ha şöyle bir şey var. Biraz ağır gerçekten. Yani bir süre sonra saçları yaparken yorulabiliyorsunuz. Allah'tan benim az saçım var. Biraz ağır, yani ben ağır hissediyorum da bu aralar bir hafifledi gibi geldi. Sanırım alıştı artık elim ondan. Yani benim için tek dezavantajı o zaten. Son olarak şekil veren bütün aparatlarımız bitti. Son olarak bunu göstermek istedim. Komple saçımı kurutacağım çünkü. Görün istedim onu da. Yine aynı şekilde takıyorsunuz. Şöyle bir şekli var. Yine başlatıyorum. Şöyle açayım komple saçlarımı. Oluyor. Bu şekilde. İlk başlarken saçlarınız eğer çok fazla ıslaksa banyodan çıktıktan sonra ilk bununla şöyle şöyle bir kurutursunuz. Ondan sonra şekil vermeye başlarsınız. Böyle hafif nemli kalır saçlarınız. Çok daha güzel olur. Ben bunu denizde de kullanıyorum bu arada. Denizin saçlarını da bununla kurutuyorum. Normal saç kurutma makinesinden daha az zarar veriyor çünkü saçlara. Her zaman kurutmamaya çalışıyorum Deniz'in saçlarını. Ama yatma vaktine yakın banyo yaptırdıysam mecbur kurutup yatırıyorum. O yüzden bence çok güzel bir ürün. Son olarak filtre temizliği demiştik. Hemen size onu da göstereceğim. Şöyle bir kutunun içerisinde Böyle bir ucunda fırça olan bir aparat bu da. Bunu nasıl kullanıyoruz? Hemen göstereyim. Öncelikle şunu kablodan geçirip, şurada bir ara var. O kablodan geçirip bunu tam olduğu gibi, yani tam şekline uygun bir şekilde yerleştirip fırçaları şu şekilde bunu temizledikten sonra aparatı çıkartıp çeşmede bunu yıkadıktan sonra da normal kendi halinde kurutmaya dikkat edin. Hani hiçbir şeyin üzerine falan koymayın. Sıcaklık veren hiçbir şeyin üzerine koymayın. Kendi halinde kurusun bu. Sadece o kısmını temizlemek yetmiyor. İçte kalan kısmı da şöyle takıp fırçalar yardımıyla bir güzel tozunu alıyorsunuz. Ve filtreniz böylelikle temizlenmiş oluyor. Aparatınız kuruduktan sonra tekrar mıknatıslı kısmından açıp şurayı birleştirip tekrardan ürünü takabilirsiniz. Dediğim gibi şu noktalar bir araya gelmesi gerekiyor. Saçlarımı biraz buradan aldım, biraz oradan aldım, bir tutam şuradan aldım derken saçma sapan bir şey oldu. Birazı kıvırcık, birazı düz. O yüzden hemen bir saçlarıma şekil verelim. Ve saçlarımı yaptım. Sabitleyici herhangi bir şey kullanmadım. Pek kullanmayı tercih etmiyorum ben. Ama böyle de hani biraz dalgaları bozulsa da sonra sonra ama saçlarım yine de daha böyle düzgün, elektriklenmemiş oluyor. Şu şekilde. Hatta hızlıca yaptım bu arada. Çok aman aman bir şey de yapmadım. 2 dakikamı aldı yani. Çok uzun da sürmedi. Umarım videomu beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Videomu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.